O hem milli sporcu hem Survivor şampiyonu, çok iyi bir eş ve çok iyi bir aile babası. Çağan Atakan Arslan'la beraberiz. Namı diğer Avatar Atakan. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim güzel bir giriş cümleleriniz için.
Vallahi öncelikle Babalar Günü kutlu olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok örnek bir babasın bence. Bir erkek babasıydın, aslan vardı ama şimdi bir de taze babasın ki bir de kız babası oldun.
Evet. Evet.
Zenya.
Aynen öyle.
Ee, aslında şununla başlamak istiyorum Atakan. Baba kelimesi senin için ne ifade ediyor?
Yani baba kelimesi benim için ne ifade ediyor? E, ediyor? Bence bir e, bireyin sahip olabileceği her şey. Daha doğrusu her şeyin yarısı diyeyim ki Serap'ı da boşaltmış olmayayım. Her şeyin yarısı, yarısı anne, yarısı baba. Ee, insan hayatında çok önemli bir e, figür baba. Zaten hayata gelmesine sebep <laughs> olanlardan bir tanesi. Onun dışında ona hayatı öğretmek, o yolda ona e, arkadaşlık etmek, babalık etmek, öncü olmak, doğruları göstermek açısından e, çok önemli bir şey ve yanında olduğunu hissettiğinde e, hiçbir şeyden ve hiç kimseden korkmana veya çekinmene gerek olmayacak bir güç bence. E, benim için bunu ifade ediyor.
Peki bir erkek babasıydı, şimdi Zenya oldu. Ee, farklılıklar var mı? Daha gerçi çok küçük hani Zenya ama.
Yani şöyle, herkes diyor ki kız babası olduğun zaman anlayacaksın, kız babası olduğun zaman anlayacaksın. Ee, şu an daha bir şey anlamadım. Çünkü iki aylık şu an çok fazla böyle bir iletişim kuramıyoruz. Yani iletişim kuramıyoruz değil mi? Konuşmaya başlamadı ve bana karşı böyle tepkilerini göstermediği için birazcık şey oluyor.
Evet.
Ee, o dedikleri olduğunu tam olarak anlayamıyorum ama ee, kız babası olunca anlayacaksın dediğin şey şöyle, bana daha narin geliyor, daha masum geliyor. Ona baktığım zaman böyle daha böyle bir, yani daha sevgili demeyeyim de daha böyle bir şey bakıyorum yani. Daha bir merhametli bakıyorum diyebilirim yani. E, onu şimdiden hissedebiliyorum. Ee, biraz daha büyüdüğü zaman bakacağız işte nasıl olacak.
Zenya'nın ismine nasıl karar verdiniz? Kim seçti?
Zenya'nın ismini annesi seçti. İsim konusunda biz birazcık problemler yaşıyoruz. Aslan'da da öyle olmuştu. Ee, önerdiğim isimleri Serap beğenmemişti ve en son artık çocuk doğacak, bir isim koymamız gerekiyor, hastanedeyiz. Dedim ki ya vallahi dedim erkek çocuk olacak zaten. Aslan oğlum diye seslenirim dedim yani. İstiyorsan dedim aslan koyalım. Tamam dedi, aslan koyalım. Öyle onunla da aslan olmuştu. Zenya'ya gelecek olursak da Zenya için üç beş tane isim ben e, bulmuştum. Kendime göre söyleyebileceğim veya seveceğim. E, sonrasında işte Serap beğenmedi. En son e, Zenya dedi. Tamam dedim, bakarız. O zaman da zaten hamilelik dönemi böyle e, işte tam böyle doğum öncesi olduğu için böyle stresli olduğu bir dönemde. Çok da fazla tartışmak istemedim onunla. Şöyle olsun böyle olsun. Tamam dedim, Zenya olsun istiyorsan Zenya olsun dedim. Zenya koyduk. Bir çiçek ismi.
Evet, anlamını soracaktım ama.
Bir çiçek ismi e, o şekilde Zenya olarak kaldı yani.
Şimdi sen bir taraftan sert görünen birisin ama bir taraftan da aslında bence çok duygusal bir insansın.
Evet.
Peki çocuklar olduktan sonra sence nasıl bir baba oldun sen?
Yani nasıl bir baba olduğumu bence çocuklarıma sormak lazım veya eşime sormak lazım. Buna şimdi ben e, yorum yaparsam çok doğru olacağını düşünmüyorum. Fakat e, çok değiştim derken duygusal olma kısmında bence zaten çocuklarımdan sonra daha fazla duygusal oldum diyebilirim. Sert olmam gerektiği yerde yine sertim ama işim zaten bu. Ee, orada zaten çok fazla yumuşak olamıyorsunuz, olmanız gerekmiyor. Ama tabii ki e, ailem ve çocuklarım olduktan sonra hayata birazcık daha farklı bakıyorum. Ee, çocuklarım olduktan sonra birazcık daha duygusal oldum diyebilirim. Ben de böyle değişimler yarattı. Hayata biraz daha farklı ve daha merhametliyim. Yine merhametliyim ama daha şey bakıyorum yani.
Peki e, mesafeli misindir, otoriter misindir yoksa daha özgürlükçü bir baba mısın?
Yani birazcık daha özgürlükçü bir babayım gibi eğer bu ikisi arasında bir seçim yapmam gerekiyorsa. Ee, ama tabii ki yani öyle lakayt veya şeyde değilim yani yine bir otoritemiz tabii ki söz konusu. Onun olması gerekiyor. O çizgiyi korumak gerekiyor. Bence o çizgiyi doğru koruyanlardan bir tanesiyim diyelim kendime göre.
Şunu da merak ediyorum. Mesela şunu hayatta yapmam deyip ama çocukları olduktan sonra yaptığın şeyler var mı? Ya da yapmadığın mesela daha önce yapıyordun ama çocukları olduktan sonra artık yapmıyorsun.
Hiçbir şeye felsefe olarak böyle hayatta yapmam demiyorum. Bir şey asla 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 demiyorum. Ee, bunu da herkese tavsiye ediyorum. Büyük konuşmamanın da çok önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani büyük konuşmayayım ama işte şöyle olmam demem gerekiyor. Çünkü ya ben bunu asla olmam dediğim zaman öyle oluyorsun. O yüzden e, öyle bir şey söyleyemiyorum. E, ama on, şunu yapmazdım diyeceğim bir şey yok da onlar için her şeyi yaparım diyebilirim sadece. Yani e, şunu yapmam diyemem yani. Onların, eğer onlar mutlu olacaksa veya işin ucunda onları e, mutluluğuyla alakalı bir şey varsa her şeyi yaparım diye düşünüyorum ben.
Sence bir çocuğun hayattaki en büyük şansı ne?
Mutlu bir ailede olursa bence e, daha önemli bir şey yok diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Bir de sen daha önceki bir röportajında şey demiştin. E, herkes anne baba olmamalı, bir ehliyet verilmeli.
Evet, keşke. Bunu buradan devlet büyüklerimize sesleniyorum. E, yasaya geçirebilirlerse çok iyi olur.
Aslında bunu soracaktım. Ya ben yani son derece katıldığım bir e, söz benim de. E, herkes anne baba olamaz. Ne anneydi biraz açabilir misin diyecektim ama
Evet. E, herkes anne ve baba olabilir ama anne ve babalık yapmak farklı kavramlar diye düşünüyorum. E, o yüzden öyle bir cümle kurmuştum. Çünkü e, pek çok insan görüyoruz dışarıda. E, dışarıda demeyeyim de etrafımızda. E, işte anne ve baba olmuşlar ama çocuklarla ilgilenmiyorlar. Yani bir çocuk ayrı bir sorumluluk. E, o yüzden onunla her şeyi vermek ve tam anlamıyla ilgilenebilmek gerekiyor. Bu özveriyi ve bu şeyleri yapamayacak insanların...
bir yakışıklı gelir yanımıza.
Babacığım hoş geldin, nasılsın? Nasılsın?
Oo.
Ama biz röportaj yapıyoruz şu anda. Sen bence orada birazcık skuterına binebilirsin. Olur mu? Değil mi?
İstersen sana da birkaç soru sorayım.
Sorsun mu abla sana? Bir soru sorsun, bir dakika. Bir, bir tane sorsun.
Bir soru sorayım mı?
Ee, o yüzden ehliyet verilmeli diye düşündüm. Çünkü e, bu Pek çok hepimizin, ben de dahil ve hatta belki siz de hepiniz dahil, çok büyük travmalarımız oluyor çocukluk zamandan yaşadığımız. Bunlar da bizim ileride nasıl bir birey olduğumuzu gösteriyor. Tabii ki bizi bu travmalar da geliştiriyor, olgunlaştırıyor. Bence yeterli düzeyde, yeterli dozda alınan travmalar insanın gelişiminde olumlu etkiler yaratıyor. Ama fazlası da bir o kadar da zarar veriyor. Etrafta da bir o kadar zarar vermiş insan görüyoruz. Yani psikolojisi bozuk ve bu travmalardan dolayı ee, nasıl diyeyim, bozulmuş insanlar görüyoruz. Bunlar da bize doğrudan olarak etki edebiliyorlar. Bu insanları ortadan kaldırmak ve böyle bir e, topluluğa yol açmamak açısından bence anne babanın ehliyet alması gerekiyor. Ve örnek veriyorum, bakabilirler, işte psikolojik bir süreçten, testten geçirebilir. İşte iki yıl, üç yıl diyelim ki evlendi. Ondan sonra bir testten tabi olur. Belli aralıklarla görülürler. Ee, daha sonra der ki evet, siz çocuk yetiştirebilecek ehliyettesiniz. Kendi aralarındaki iletişimlerine bakılır, bir şeyler bak. Bilmiyorum yani, bu şu anda sadece öylesine söylüyorum. Ee, o yüzden herkesin anne baba olmaması gerektiğini düşünüyorum yani.
Peki anne baba olmanın en zor yanı ne sence?
Dışarıdan bakarsan zor ama anne baba olana bence zor değil. Çünkü zaten gerçekten hani isteyerek o çocuğu e, bakıyorsan ve seviyorsan sana bir şey zor gelmiyor yani. O yüzden şu zor diyemem, şu zor diyemem ama e, kendin buna hazır değilsen o zaman zor bence. İşte ne bileyim, kendinle alakalı başka hedeflerin varsa, işte e, e, çocuk senin hayatındaki bazı şeylere engel olduğunu düşünüyorsan, ondan daha öne koyduğun bir şeyler varsa o zaman sana engel ve zor geliyor. Ama senin için ilk planda onlar olursa senin için hiçbir şey zor gelmiyor şu an, her, çünkü her şey onların etrafında dönüyor. Ee, o anlamda bana böyle bir şey zor gelmiyor yani.
Senin hayalin miydi baba olmak? Yani yoksa daha <clears throat> planlı mı oldu?
Yani
Hani yoksa daha hedeflerin başka mıydı?
yo, planlı tabii ki. Yo, ben çocukları, normalde çocukları çok fazla seviyorum. İnanılmaz derecede seviyordum onlarla vakit geçirmek ve onlarla ilgilenmek. Ee, bir çocukları bir de yaşları gerçekten çok seviyorum. Ee, her zaman tabii ki baba olmayı düşünüyordum. Ee, bunun için doğru bir eş gerekiyordu. Burada da doğru bir eşim. Serap'a selam olsun. Ee, ondan sonra tabii ki düşünerek oldu.
İnsanın hayatında bazı dönüm noktaları var. Senin hayatının dönüm noktası peki hangisi?
Yani buna şimdi net bir şey söyleyemedim. Çok dönüm noktası var benim hayatımda. Yani iyiye doğru evrilen, kötüye doğru da evrilen <laughs> dönüm noktaları çok fazla oldu. Şu diyemeyeceğim, birden fazla var. O yüzden
İyiye doğru olan da mesela hangisi?
evlendim mesela. Bu benim için hayatımın dönüm noktalarından bir tanesi. Çünkü hayatımın aşkıyla karşılaştım. Doğru bir insan buldum. Onunla beraber bir e, yol arkadaşlığı yapıyorum. İşte çocuklarım oldu. Onlar benim ikinci bir dönüm noktası diyelim, iyiye doğru olan. Ee, yıllarca emek verdim, çalıştım. İşte tarihte ilk altın madalyayı ülkeye getirdim. Dünya şampiyonu oldum. O benim için bir dönüm noktası. Sonra dünyanın en büyük organizasyonlardan birisi Glory ile sözleşme imzaladım. O bir dönüm noktasıydı. Hem böyle işlerle alakalı hem de kendi hayatımla alakalı böyle ufak tefek tabii ki dönüm noktaları var. Onlar beni hep böyle iyi yerlere evriltti. Ve Survivor bunlardan bir tanesi. Ee, yani Survivor yarışması sayesinde gerçekten inanılmaz fazla sevildiğimi gördüm. Pek çok e, Ailenin evine girdim. Beni hem ailelerinden birisi olarak bir kardeşleri, bir oğulları, bir evlatları, bir abileri olarak gördüler. Bunu sokakta çok ciddi şekilde hissedebiliyorum. Ee, o benim için bir dönüm noktası oldu.
Hazır Survivor demişken peki şimdi bir şampiyonluk var ki geçen sene de çok iyi bir performanstı. Biraz sürprizdi sonu ama
Çok çok iyi bir performansla bilemedim. Hani performans olarak iyiydik ama sonuç olarak o kadar iyi olmadığını düşünüyorum.
evet, şaşırtıcıydı.
Evet.
Peki bundan sonra tekrar bir Survivor yolu olur mu?
Yani onu Allah bilir. Şu anda böyle keskin bir yok demek istemiyorum ama e, gönlüm yoka yakın. Ee, şimdi şöyle, Survivor projesine çok e, inanıyorum. Sevdiğim bir proje. Ee, sonuçta benim hayatımda da emeği çok büyük olan projelerden bir tanesi. Acun abim de benim hayatımdaki yeri çok farklı. Ee, bu sebeple e, buna direkt keskin bir yok diyemiyorum. Ama e, çocuklarından ayrı kalmak, bir daha gidip oralarda gerçekten o kadar aç kalmak ve o yarışı sergilemek benim için birazcık daha zor diye düşünüyorum şu an.
Geçen sene seni en çok ne zorladı?
E, beni en çok zorlayan şeylerden bir tanesi tabii ki e, ailemden ve çocuklarımdan ayrı kalmaktı. E, ben Aslan'la sürekli vakit geçiren birisiyim. Gördüğünüz gibi şu anda mesela burada bir iş yapıyoruz ama yine ben onunla beraberim. Mümkün olduğu kadar onunla beraber vakit geçirmeye çalışıyorum, işimin müsaade ettiği kadar. E, ilk defa o kadar ayrı kaldım, o yüzden o beni çok zorladı. E, onun dışında eşimle de sürekli beraberiz yani aile olarak. E, özlem beni en çok zorladı diyebilirim. Onun dışındaki psikolojik baskı vesaire bunlar benim için çok kolay şeyler. E, zaten işimin de bir parçası olarak da psikolojik olarak baskıya hazır e, bir yapıdayım. E, sporsal olarak çok fazla zorlanmıyorum. Evet, açlık zorluyor ama en e, beni zorlayan şey özlemdi.
Çocuktan sonra insanın hayatı değişiyor.
Evet.
Ama hayatı değiştiği kadar bence hayalleri de değişiyor.
Hı hı.
Sende bir değişiklik oldu mu? Şimdiki hani bundan sonraki hayallerin ve planların neler?
Şöyle biraz daha böyle yakıp yıkmak ve <laughs> şampiyon olmakla ilgili olan hayallerimi birazcık daha böyle farklı hayallere evrilttim diyebilirim. Ee, ya kendime göre koyduğum hedeflerin çoğunu zaten e, başardım ama insan tabii ki hayalleri doğrultusunda yaşıyor. Bu yeni hayaller koymadığınız zaman hayattaki yaşam enerjiniz son buluyor. Bir yerde okumuştum, şöyle söylüyor, diyor ki e, yarın ne yapacağını biliyor olmanız sizin hayat enerjinizi düşürüyor. Yani yarın kalkmak istemezsin. Yarın kalkacağım sabah işte onda kahvaltımı yapacağım, on birde şuraya gideceğim, akşam geleceğim ve yatacağım. Bu düzen ve yarın ne olduğunu biliyor olmak e, sizin ömrünüzü kısaltıyor. Ama yarın ne olduğunu bilmeden başlıyorsanız hayata, ya bu şu da olabilir. Yarın işte bir araba satacaksınız, satılacak mı satılmayacak mıydı bilmiyorsunuz ya, o da bir heyecandır yani basit bir heyecan. Her, çok büyük olmasına gerek yok. Yarın ne olacağını bilmemek güzel. O yüzden kendime yarın ne olacağını bilmediğim hayaller koyuyorum. Ee, bu şekilde devam ediyorum. Şu anda e, kendimle ilgili çizdiğim planda e, daha fazla televizyon televizyonla alakalı planlarım var. İşte oyunculuk yapıyorum. İşte e, Survivor'dan ilk geldiğim zaman e, Sözde oynamıştım bir sezon. E, şimdi yeni bir film yaptık. E, orada bir başrol oynuyorum. E, bir tetikçi, bir intikam hikayesi. Adı da Adalet. Ön,
Ne zaman?
Yayına gir.
Önümüz Haziran sonunda vizyona girecek e, filmimiz. E, bunun için heyecanlıyım. Bu ve bunun gibi işlerde bulunmak istiyorum ve hayallerim bu yönde artık birazcık daha.
Oyunculuk daha ön plana geliyor.
Evet, şu andaki hayatımdaki e, ön planda olan işlerden bir tanesi oyunculuk yani.
Peki tekrar bir ebeveynliğe döneceğim. <laughs> Babalar Günü olduğu için.
Evet. Evet.
Ee, şunu merak ediyorum. Yani ebeveynlere, anne babalara, özellikle babalara ne mesaj verirdin?
Yani öncelikle şimdi herkesin babalar gününü kutlayayım. Tüm e, babaların değil, babalık yapan tüm babaların babalar günü kutlu olsun. Ben her e, şeyde anneler günü ve babalar günü'nde böyle söylüyorum. Survivor'da yine bir anneler gününe denk gelmiştik. E, annelerin değil, gerçekten annelik yapan veya babaların değil, gerçekten babalık yapan babaların e, babalar günü ve anneler günü kutlu olsun. E, bu benim için önemli bir kriter. Çünkü baba olmuş olmak o günü kutlamaya yetmiyor. E, onun dışında babaların ne söyleyebilirim? E, çocuklarıyla, şimdi şu an günümüz şartlarında tabii ki bu çok zor. Hem ekonomik şartlarda bu birazcık problemli. E, vakit geçirebildikleri kadar vakit geçirmeliler. Özellikle çocukluk zamanlarında. O zaman geçtiği zaman zaten geçiyor. Şimdi kızım olduğunda birazcık daha böyle farklı bakıyorum. Etraftaki kız çocuklarına da farklı görebiliyorum bunu. Belki kız birazcık daha evcil olabiliyor ama e, erkek çocuk için o değil. Yani kendimizden biliyoruz. İşte belli bir yaşa geldikten sonra zaten eve zor dönüyor. Yani dönüyor ama tabii ki bu nasıl yetiştirdiğinizle alakalı. Ama birazcık daha özgür gibi, sizden bağımsız gibi, o sevilebilecek zamanlar geçiyor gibi hissediyorum. Ben de Aslan için özellikle o sevilebilecek zamanların geçeceğini düşünerekten şu anki zamanı ne kadar çok onunla doldurabilirsem o kadar dolduruyorum. Benim için en önemli şey e, babaların, e, tabii ki ebeveynlerin, anneler için aynı şey geçerli. Çocuklarla vakit geçirmeleri, geçirebildikleri kadar vakit geçirmeleri ama kaliteli vakit geçirmeleri. Yani yanında durup telefonla oynamak değil, yanında duruyor olmak onunla geçiriyor değil, onunla beraber bir şeyler paylaşıyor olmak, bir şeyler yapabiliyor olmak. Ee, ona kendiyle ilgili kuracağı hayallerde yol gösterip neler üstünde hayal kurabileceklerine yön vermekle bence alakalı bir şey. Bunları yapmalarını öneririm yani.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok keyifliydi sohbet.
Teşekkür ederim.
Ee, Aslan da böyle arada katıldı bize. O da çok keyifli oldu. Belki bilmiyorum röportajın sonunda da gelir.
Teşekkür ederim. Olabilir.
Ee, evet, evet.
Keşke güzel kızım Zenya da katılabilseydi. Ona hep şöyle sesleniyorum. İşte buna aslan oğlum diye sesleniyorum. Ona da güzel kızım Zenya diye sesleniyorum. O da birazcık büyüsün. İnşallah o da belki katılır diye düşünüyorum.
Evet.
<laughs> Yani bir sonraki.
Bir dahaki belki Babalar Günü'nde o da aramızda olur.
Evet, olabilir.
Aynen, şu an daha çok küçük.
Olabilir. Aynen.
Tekrar Babalar Günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Sağ ol.
Ee, herkesin Babalar Günü kutlu olsun. En çok babanın böyle hangi yönünü seviyorsun?
Babamla dolaşmayı.
Dolaşmayı.
Başka?
Başka?
Başka olmaz, elektrikli skuterı sürmek istedim.
Elektrikli skuter sürmeyi seviyorsun. Başka?
<laughs> Babamla yemek isterdim.
Babanla uyumak isterim. <laughs> Ben uyumuyor musun zaten? Kardeşinle ilgili bir şeyler söylemek istiyor musun?
Kardeşimi çok seviyorum. Babalar Günü kutlu olsun.